Edebiyat Fakültesi'nde Türk dünyasının dil, tarih ve kültür değerleri konusunda eğitim verilmekte, araştırmalar yapılmakta, Türk halk ve toplulukları arasındaki yakın ilişkileri daha da kuvvetlendirecek yeni kuşaklar yetiştirilmektedir. Edebiyat Fakültesi'nde eğitim bilimleri, felsefe, sosyoloji, tarih, Türkoloji ve mütercim tercümanlık bölümleriyle birlikte Batı Dilleri bölümünde İngiliz Dili ve Edebiyatı programı, Doğu Dilleri bölümünde Çin Dili ve Edebiyatı programı ve Rus Dili ve Edebiyatı programı yer almaktadır. İlk mezunlarını iki bin iki yılında veren Edebiyat Fakültesi mezunlarının pek çoğu, geleceğin bilim insanı adayı olarak gerek Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde, gerekse yurt dışındaki üniversitelerde yüksek lisans ve doktora programlarına başarıyla katılmışlar, çeşitli üniversitelerde araştırma görevlisi olarak göreve başlamışlardır. Pek çok mezunumuzsa başta Kırgızistan ve Türkiye olmak üzere diğer ülkelerde akademisyen, öğretmen, kütüphane ve müze görevlisi, tercüman, medya görevlisi, dil ve tarih alanındaki akademik kurumlarda uzman olarak görev yapmaktadır.